Ürdünlü Brehi ailesi iki çocuğuyla birlikte mutlu bir gelecek ve sağlıklı bir ömür istiyordu.
صوتك علي صوتك بالغنى، انسى الأغاني ممكنة ممكنة.
Ancak çocuklarından Ryan aniden rahatsızlandı. Ryan'ın hastalığı araştırılınca karaciğerinden kaynaklanan genetik bir hastalığı olduğu anlaşıldı. Ne yazık ki ailesi Ryan'ı hastalığına geç tanı koyulması ve tedavi şansının olmaması sebebiyle kaybetti. Aile çocuklarını kaybetmenin acısıyla Ryan'ın kardeşi Tulin'e daha da sevgiyle sarıldı. Ancak talihsizlik Ürdünlü ailenin peşini bırakmaya niyetli değildi. Ryan'ın ölümünden kısa bir süre sonra kardeşi Tulin de benzer şikayetlerle hastaneye kaldırıldı. Aile kötü haberi almıştı. Tulin'de de tıpkı ağabey Ryan gibi genetik bir karaciğer hastalığı vardı. Brehi ailesi duydukları bu haberle çok sarsıldı. Ancak ikinci kez çocuklarını kaybetmemek için olağanüstü bir çaba sarf ediyorlardı. Ürdünlü doktorlar aileye Tulin'in sağlığına kavuşabilmesi için hem karaciğer hem de böbrek nakli yapılması gerektiğini söylediler. Ancak Ürdün'de bu ameliyatlar yapılamıyordu. Tam da umutsuzluğa kapılmışken beklenen güzel haber Türkiye'den, ailenin bir yakını tarafından temasa geçilen Acıbadem Atakent Hastanesi'nden geldi. Küçük hastamız Tulin, annesi ve babasıyla birlikte gerekli ameliyat ve tedaviler için Türkiye'ye geldi.
Acıbadem Atakent Hastanesi'ndeki odasına yerleşen Tulin'in mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
المستشفى حبيتها، يعني منيحة كتير وفيها نظافة كتير يعني يعني وعنا إحنا أصلا بالأردن مش كتير، وهاي مستشفى كبيرة وحلوة حبيتها، ويعني معروف إنها مشهورة كمان.
إحنا صار في عنا حملة كتير كبيرة لتولين بالأردن، على أساس إنه يساعدونا حتى نقدر نعملها عملية، لأنه ما كان في عنا مجال تنعمل العملية، ما بتنعمل لا عمر تولين ولا وضعها الصحي. فمن ناس عرفوا بقصتنا وشو مرض تولين، قالوا لنا إنه في مستشفى بتركيا في دكتور رمزي بيعمل هاي العملية، وإنه هن كتير ممتازين بهاي الحالة، يعني كزراعة كبد وبمرض تولين اللي هو الأوكزاليت. على هذا الأساس إحنا تراسلنا مع المستشفى وبعتنا تقارير، وقالوا لنا إنه بنقبل حالة تولين، وبلشنا إنه اتفقنا معهم وإجينا لهون يعني على هالأساس.
يعني كان الموضوع جدا صعب يعني، لكن يعني هذا كان يعني ابن الوحيد يعني، وتولين كانت لسه ببداية المرض يعني، فكنا نحاول احنا يعني قدر الإمكان نوجد حلول يعني، يعني ما خلينا، وراسلنا أكثر من من ثمانين مستشفى يمكن حول العالم. كانوا يطلبوا صراحة يعني كان الموضوع فقط مادي يعني، كانوا يطلبوا مبالغ خيالية يعني. فبصراحة ما كان في أمل يعني، احنا كنا بس يعني واقفين نتفرج نستنى تولين آه تمشي بمراحل أخوها ريان لغاية يعني ما الله أخذ وداته. بس الحمد لله اللي صار إنه ربنا هيك استجاب يمكن لدعواتنا وإلى عمر، واندلينا عن طريق أشخاص ل... لأجيبادم، ولما تواصلنا يعني مع الدكتور رمزي رجع لنا الأمل، وكان يعني موضوع المادة مش مش أولوية عندهم يعني. آه كمان هذا ساعدنا كثير يعني، والحمد لله يعني على المرحلة احنا يعني ما بدي أرجع يمكن لورا شوي، ولكن احنا متأملين لقدام إن شاء الله.
Tülin'in sağlığına kavuşması için gerekli tedavi ve ameliyatları yapacak olan Acıbadem doktorları, gerekli incelemelerin ardından Tülin'e önce karaciğer, ardından böbrek nakli yapılmasında karar kıldılar.
Tulin'in genetik bir hastalığı var. Ee, bu hastalık karaciğerdeki bir enzim eksikliği aslında. Fakat kendini böbrek yetmezliğiyle gösteriyor. Bu karaciğerdeki enzim e, belirli maddeleri vücuttan temizleyemediği için bizim oksalat dediğimiz bir e, madde böbrekte birikiyor ve böbrek yetmezliğine sebep oluyor. E, Tulin de aşağı yukarı beş yıldır e, diyalize giriyor. on bir yaşında Tulin. E, sebep bu. Tabii normalde tek başına böbrek yetmezliği aslında hani bu kadar komplike bir tablo oluşturmuyor. E, Tulin'deki sıkıntı sağlam olan karaciğerinin aslında e, yapısal olarak karaciğer sağlam, sadece enzim eksikliği var. E, onun da değiştirilmesi gerekiyor. Esas problem burada.
E, bu hastalık zor bir hastalık. E, bu hastalıktan dolayı kaybedilmiş bir kardeş öyküsü de var. Yine on yaşında e, ailenin kaybettiği, yine aynı tanıyla kaybettiği bir kardeşi daha var. Bu hastaların e, böbrek yetmezliğinden hastaları kurtarmak için sadece böbrek nakli yapmak e, yeterli değil. Çünkü karaciğeri bozuk olduğu için e, böbrek nakli yapsak da sonrasında bozuk karaciğere bağlı vücuttaki oksalat miktarı yine art, artacağı için yine çökecek. Yeni böbrekte de aynı hastalık tekrarlayacaktır. Dolayısıyla tek başına böbrek nakli yeterli değil bu hastalar için. Ee, önce karaciğer nakliyle karaciğeri düzeltmek, o bozuk olan enzimi yerine koymak gerekiyor. Daha sonrasında böbreği, böbrek nakli yaparak da böbrek yetmezliğinden hastayı kurtarmak gerekiyor.
Nakil sonrası yaşanacak süreç tedavinin ne denli zor olduğunu gösteriyordu.
Tabii karaciğer naklinden sonra bütün hastalarda olduğu gibi öncelikle yoğun bakımda yatırılacak bu çocuğumuz. Yoğun bakımda yeni takılan karaciğer işlevsel fonksiyonlarını yerine getirdikçe bu metabolitler atılacak. Ama bu arada tabii böbrek yetmezliği olduğu için aralıklı diyalizlere girecek. Bu nedenle biz burada çok şanslıyız. Hem yoğun bakım ekibimiz çok güçlü, hem çocuk nefroloğu hocalarımız var. Ee, tabii Remzi Hoca ile çalışmak da bizim için çok e, güzel bir şey. Yani ekibimiz çok sağlam olduğu için e, multidisipliner bir yaklaşımla bu çocuğu inşallah iyi yapacağız.
Doktorların da dediği gibi zor bir süreçten geçiyor olsa da Tülin'in gelecekle ilgili harika planları var.
بفكر إنه أسبح، مش راح أرجع أروح على المستشفى أبدا، و وإنه أهلي وعدوني إنه يعني بعد العملية راح كتير يبسطوني.
Ve büyük gün geldi. Tülin karaciğer nakli için Türkiye'de Acıbadem Atakent Hastanesi'nde ameliyata alındı.
Tulin'in çok başarılı geçen karaciğer nakli ameliyatının ardından aile derin bir nefes aldı. Evlatlarının sağlığına kavuşması konusunda belki de en önemli adım atılmıştı.
Ameliyat gayet güzel geçti. Ameliyatla ilgili herhangi bir sıkıntı olmadı. Ameliyat sonrasında da bir problem olmadı. Şu an karaciğer fonksiyonları gayet normal. E, vücut e, karaciğeri kabul etti. Onunla ilgili de bir sıkıntı yok. Değerleri düştü. E, şu an sadece diyalize girdiği için karnında hafif bir sıvı birikiyor ve o direnden geliyor. Onu bekliyoruz. Direnleri de bugün kapattık. Bir iki gün içerisinde inşallah taburcu edeceğiz. Gayet iyidir.
Tedavisi ve ameliyatları oldukça başarılı ilerleyen Tulin, kısa sürede Acıbadem Atakent'in en sevilen misafirlerinden biri oldu. Şu an tedavisi aynı hastanede devam eden Tulin için modern tıbbın tüm imkanları kullanılmakta. Bir gün Tulin'in sağlığına tamamen kavuşmasıysa eminiz ki tüm Acıbadem çalışanları gibi sizin de dileğiniz olmuştur.